Evet arkadaşlar. Spoilerlar veriyorum alttan. Video başlarında onları izleyin. Bütün devam et. Oo. İnternette bağlamaya bağlıyım. Hem de onda 10. Onda 10 daşak geçiyorsun sen. Sen daşak geçiyorsun. Sen daşak geçiyormuş. Sen daşak geçiyormuş. Amına kodumu. Hı. Uuu. Uuu. Uuu.
My magnum opus gone. I had the Philosopher's Stone in my hands and my protege stole it. He's for himself.
Uuu.
Or wait, no, worse. He'll sell it to the highest bidder. Or, no, worse. They'll reverse engineer the formula. Oh, years of work ending up in the hands of Philistines. Muscle, you
Almayacağım o piç, kölen miyim amına?
He was always calling construction site uptown his
Ben Konnichiwa'yım amına. Yani kuzey diyorsan tabii Kuzey Kore. Güney Koreliyim piç. Japonya oluyor hatta amına. Köylü. Köylü. Ben köylüyüm arkadaşlar. Amına koyayım gerizekalı. Amına koyayım, koşamıyoruz ki amına. Amına koyayım gerizekalı. Şantiyede arıyoruz adamı. Tabii ki de. Adamı şantiyede arıyoruz amına. Hı. Amına koyayım diyecek.
It's a simple choice. Cook for us, or we grease our engines with your insides.
You don't get it, man. I'm not a cook. I'm just an assistant.
Then consider this a promotion.
I can't. I'll blow myself up.
<laughs> I like this guy. He's fun.
Benim İsmail kardeşim ters kelepçe mi yemiş? Hemen. Ne?
Arkadaşlar siz anneme takılmayın. İsmail çikolatasını yemeden hapishaneye girmiş. Annem de bunu üzülmüş. Anne ne yapıyorsun demem lazım. Aşçıya mı? Devam et. Benim gibi zor olur. Bakalım. Devam et. Aman okudum. Siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Amına koyayım. Of, kurtardık piçi.
Oh, thanks.
Mal nerede? Geri zekalı.
Those bikers made me steal Mr. E-Man's formula. A bunch of them ran off with it towards the sewers.
Amına kodukları. Motorlar. Devam et amına koyayım. Amına koyayım, böyle oynanmaz. Ben motorculara aşinayım. Motora aşinayım dedikten 2 dakika. Ben motorlara aşinayım. Allahu Ekber. Asıl. Ya amına. Az seveyim. Devam edelim. Amına koy. Amına koyayım. Amına koyayım ya. Amına koyayım. Arkadaşlar, internet gitti. VPN çaldırdı. Çaldırdı. Çalındı. Telefon çalındı. Telefon çalındı. Telefon virüs yeri. Neyse, devam edelim. Devam et. Amına koyayım, telefon öyle bir kasar ki şu an. Atla. Tabii ki de buradan ama.
Koşma da yok amına. Uf. Tekte bitti görev. Tekte bitirdim.
Excellent! My Bolero, my Ninth Symphony. Oh, you saved it. Good work, Muscle.
Oo, ben senin koçun muyum piç? Oo, görev bitti.